Barcan, sene 2016. Yeni yıl şarkımız. Herkesi de bekleriz. Bu şarkım Kobani'ye özel olsun. 65 Sima. 65 Dilek. Vah. 65 Serseri. Eren Çelik. Binbir Bela. Muhammed Yılmaz. Buradan selamlar. Dinle. Bilirsin sen Kobani'nin halini. Onca çocuklar ölüyor. Onca o senin oğlundur ki uyansın çalar saatle. Burada işte Kobani'de çığlık kopuyor anne. Dinleyenlerimiz kalmamış ki yine. O senin oğlun gibi değil çalar saat. Uyanıp da işte böyle de bir de yine de. Müslüman Müslümanı vuruyorlar ülkede. Bizim ülke neden böyle olmuş yine de. El alemin namusuna bakıyorsunuz be. Polisler de şerefsizce vuruyor Kobani'ye. Dağların arkasında bizi koruyan işte. Bunda böyle işte dinlemiyorlar ki be. Bizim hayatımızda benzemez ki burada be. Bizim hayatımızda deli dolu yine. Biz de yatıyoruz ama yatakta sıcacıkta. Onlar onca soğukta yatıyor da düşün be. Kere düşün, sen de bir kere düşün. Bir barış sağlamadı ülkemizde Kobanim. Kobanim sen de ağlama. Sen de haykır Kobanim. Dünya böyle beleş dolu olmuştur ki Kobanim. Dur sen de haykır. Sen de susma haykır be. Bizim dünyamız işte beleş yine. Bir de bakıyorsun da sağına da soluna. Beleşçiler dolmuş de buralarda. Bir de diyorsunuz ki baba parasıyla. Onlar ama hiçbir para yok ki yanında. Alıyorlar keleşi, çıkıyorlar dağlara. Çünkü bizi kurtarmak içindir de kanka be. Bu rapim de Kobani'ye deme yine. Kimse alınmasın çünkü onlar da masumdur be. Bizim dünyamızda böyle siz savaştınız. Barış çalamadı işte. Bir tek suçu vardır onun, Kürt müdür de söyle. Hepimiz de Kürdüz ama cesaretimiz var mı be? Onlar işte çıkıyor dağlarda yine. Aslan gibi savaşıyor bizim için yine. Susma sen de bir haykır asker arkadaşlara. Asker abilerimize de gelsin bu parça. Siz de neden barışı sağlamadınız mı ya? Belki senin kardeşin vardır oralarda. Bilmiyorum ama sen belki vurdun kardeşin. Benim şehrim işte, ben de dinlemiyorum be. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Susma sen de çığlık at Kobani. Susma sen de çığlık at Türkiye. İşte vatan olmuş, vatan haini var. Kürt Türk. Susma Türkiye, sen de çığlık at.